Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyiciler, bugünkü dersimizde Hristiyanlarla ilişkiler bağlamında Tebük Gazvesi'nden bahsedeceğim. Tebük, Medine'nin kuzeyinde, Medine ile Şam ortasında bir kasabanın adıdır. Buraya kadar gelindiği için de bu sefere Tebük Gazvesi denmiştir. Allah'ın Resulü'nün de bizzat katıldığı son gazvedir. Tebük seferinde savaş olmamış, fakat pek çok güçlük yenilerek kuvvetli bir ordu hazırlanmış, koca Bizans İmparatorluğu'na meydan okurcasına askeri ve siyasi büyük başarılar elde edilmiştir. Değerli dinleyiciler, savaşın sebebi ise Hristiyanlığın temsilcisi olan Bizans İmparatorluğu, Arabistan'ı işgal etmek hevesindeydi, niyetindeydi. Bunun için Suriye'de ve Arabistan'ın kuzeyinde bulunan Hristiyan Arapları Müslümanlara karşı savaşa hazırlıyordu. Müslümanlığın Araplar arasında süratle yayılmaya başlaması tabii ki Hristiyan taassubunu da körüklüyordu. Bu arada Medine'ye gelen tacirler de Bizans İmparatorluğu'nun bazı Hristiyan kabilelerle birlikte işbirliği yaparak Müslümanlara karşı büyük bir hazırlık içinde olduğunu da haber verdiler. Allah'ın Resulü de zaten bu bölgeden emin değildi. Suriye ve Şam tarafından gelebilecek bir saldırıdan endişe etmekteydi. Bu haber üzerine hemen Bizans'a seferberlik ilan etti. Değerli dinleyiciler, yol uzun, düşman kuvvetliydi. Üstelik yaz mevsiminin en sıcak günleriydi. Kuraklık yüzünden kıtlık vardı. Hurmalar olgunlaşmış, hasat zamanı da yaklaşmıştı. Bu mevsimde hurma gölgelerini bırakıp aç susuz uzun bir yolculuğa göz almak gerçekten de zordu. O yüzden bu seferin yapıldığı günlere Kur'an-ı Kerim'de Saatül Üsra, güçlük zamanı da denilmiştir. Sevgili Peygamberimiz sefer hazırlığı yaparken düşmanın haber almaması için genellikle maksadını, amacını gizli tutar, seferin nereye yapılacağını da açıklamazdı. Fakat bu seferde gidilecek yer uzak, yolculuk zordu. Askerin buna göre hazırlanması için Peygamberimiz Bizans üzerine gidileceğini açıkça bildirdi. Bütün kabilelere ve Mekke'ye haber gönderip gönüllü mücahitlerin Medine'de toplanmasını istedi.
Tabii ki değerli dinleyiciler, münafıklar bir anda yan çizdiler. Akla hayale gelmedik bahaneler uydurup sefere katılmamak için izin istediler. Bununla da kalmayıp sefere katılacak olan Müslümanları da caydırmaya çalıştılar ve dediler ki, Muhammed Bizans'ı ne sanıyor? Onun ashabıyla birlikte esir düşeceğini gözümle görmüşçesine biliyorum, diyordu Abdullah bin Übey. Bedevilerden de bir kısmı yine mazeretler uydurarak savaşa katılmayacakları konusunda Allah'ın Resulü'nden izin istemişlerdi. Halis Müslümanlar arasında bile bu meşakkatli yolculuğa göze alamayıp ağır davrananlar, sefere katılmayanlar olmuştu. Fakat başta Allah'ın Resulü olmak üzere ashabın azim ve gayreti bütün engelleri yendi. Etraftaki kabilelerden akın akın gelen mücahitler Medine'de toplanmaya başlandı. Kısa zamanda otuz bin kişilik büyük bir ordu toplandı. Herkes elinden geldiği kadar bu ordu için bağış yaptı. Kadınlar bilezik, küpe gibi zinet eşyalarını verdiler. Hazreti Ebubekir malının tamamını, Hazreti Ömer yarısını bağışladı. En büyük bağışı ise Hazreti Osman yaptı. Neredeyse ordudaki bütün teçhizatı onun yaptığı bağışla karşılandı. Ee, sevgili Peygamberimiz de ellerini açıp Allah'ım ben Osman'dan razıyım, sen de ondan razı ol diye bunun üzerine dua ettiği de söylenir. Yapılan bağışlarla silah ve bineği olmayan fakir mücahitler hazırlanmış oldu. Sefere katılmak istedikleri halde bineği ya da azığı bulamayanlar vardı. Bunlar da sevgili peygamberimize gelerek dediler ki, ey Allah'ın Resulü, biz gazaya katılmak istiyoruz fakat yiyecek de azığımız da binecek devemiz de yoktur dediler. Sevgili peygamberimiz sizi bindirecek deve kalmadı deyince ağlayarak ayrıldılar. Bu sebeple bunlara Bekkaun yani ağlayanlar unvanı verildi. Daha sonra bunlara da binek e, temin edildi ve onlar da savaşa katıldılar. Sevgili Peygamberimiz Recep ayında bir perşembe günü Medine'den çıktı. Ordugahını Medine dışında Seniyyetül Veda denilen ayrılık tepesinde kurdu. Hazreti Ali'yi Medine'de kaymakam yani vekil olarak bıraktı.
Herkes sefere çıkarken Medine'de oturmak Hazreti Ali'ye ağır geliyordu. Hemen silahlanıp yola çıktı. Ordu Seniyyetül Veda'dan ayrılmadan yetişti. Beni kadınlar ve çocuklar içinde mi bırakıyorsunuz dedi. Allah'ın Resulü, ya Ali, bana nispetle sen, Musa'ya nispetle Harun'un yerinde olmaya razı değil misin? Şu kadar ki benden sonra peygamber yoktur dedi ve Hazreti Ali de bunun üzerine Medine'ye döndü. Evet değerli dinleyiciler, uzun ve meşakkatli bir yolculuktan sonra Tebük'a varıldı. Fakat gerek Bizans, gerek Arap kabilelerinde bir harekete de rastlanmadı. otuz bin kişilik muazzam Müslüman ordusu Hristiyan Arap kabilelerini de yıldırdı. Medine'ye gelen haberlerin asılsız olduğu anlaşıldı. İslam ordusunun kuvvet ve azameti gösterilmiş, maksat da hasıl olmuştu. Bu yüzden daha fazla ileriye gitmeye de lüzum görülmedi. Allah'ın Resulü Tebük'te bulunduğu esnada o bölgede bulunan Eyle, Cerba, Ezruh gibi küçük Hristiyan beylikleriyle anlaşmalar yaptı. Bu beylikler yıllık cizye ödeyerek İslam hakimiyetine girmeyi kabul ettiler. Müslümanlar Tebük'te yirmi gün kaldıktan sonra Ramazan'ın ilk gününde Medine'ye döndüler. Evet değerli dinleyiciler, Tebük'te bir e, savaş olmadı, bir gazve olmadı ama Allah'ın Resulü yanındaki güçlü orduyla birlikte o bölgedeki Hristiyanlara bir gözdağı vermiş oldu. Hatta birçoğunu da vergiye bağladı. Tabii ki Tebük e, savaşı sonunda savaşa katılmak e, istemeyen münafıkların durumu, yine savaşa bu sefere katılmakta tembellik gösteren kimselerin tövbesi de Kur'an-ı Kerim'de uzun uzadıya e, anlatılır. E, çünkü Allah'ın Resulü bir sefer için hazırlanın denildiğinde tembellik gösterip gitmeyenler daha sonra pişman olmuşlar ve gerçekten Tevbe suresinde konu edilen tevbeleriyle birlikte de Rabbim onların da tevbelerini kabul etmiştir. Özellikle Tevbe suresi hani bu bağlamda yeniden gözden geçirilebilir, yeniden e, bakılabilir. E, böylelikle hem daha önce Yahudilerle olan ilişkilerde hem de Hristiyanlarla olan ilişkilerde sevgili Peygamberimiz İslam'ın e, ve Medine'nin gücünü de göstermiş oldu.
E, bazen e, küçük bir ordu, bazen büyük bir ordu, bazen karşısında çok e, güçlü bir orduyla, bazen de Tebük'te olduğu gibi herhangi bir askeri birlikle karşılaşmadan da yine bir faaliyet ve irşat faaliyeti yapmış oldu. O bölgede kendi varlıklarını ve güçlerini de göstermiş oldular. Evet değerli dinleyiciler, bugünkü dersimizde kısaca Tebük gazvesinden bahsettik ama ben tekrar e, yani özellikle e, Tevbe suresinin ilgili ayetlerini okumanızı da e, bu bağlamda isterim. Çünkü e, savaşa katılmayan, katılamayan Müslümanlarla alakalı ve münafıklarla alakalı büyük bir bölüm var. Ben Tevbe suresi kırk ikinci ayeti kerimeyi okuyarak dersimi de bitirmek istiyorum. Yakın bir kazanç ve normal bir yolculuk olsaydı sana uyarlardı. Fakat çıkılacak yol onlara uzak geldi. Kendilerini helak ederek gücümüz yetseydi sizinle beraber çıkardık diye Allah'a yemin edeceklerdir. Allah onların yalancı olduklarını elbette biliyor. Bu arada bütün herkesin de niyeti ortaya çıkmış oldu. Evet, hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.